Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan heyecanla yeni bölüm bekleyenler beğen tuşuna tıklasınlar ve sayımızı birlikte görelim. 5. bölümde Soner Gizem'e tekrardan Ezgi'ye dönmek istediğini söylemişti. Yeniden Ezgi'yi kazanmak isteyen Soner kendince planlar yapıp Ezgi'ye yalanlar söyleyecek. Fakat ilerleyen günlerde Serdar da Soner'i öğrenecek. Ezgi ve arkadaşları ise Serdar'ın ciddi bir ilişki için doğru adam olduğunu düşünmekte. Fakat 6. bölümden itibaren Ezgi ve Özgür aslında birbirlerinden etkilendiklerini fark edecekler. Bu bölümde Ezgi ve Özgür arasında yakınlaşma olacak. Özgür Ezgi ile görüşmeye devam ettikçe Özgür'ün mantığı devre dışı kalacak. Ayrıca artık kıskanmalar da başlayacak. Son olarak Ezgi ve Özgür'ü asansörde romantik dakikalar bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.